Amerika vadelileri ve Asya borsalarında %1 ila 2 arasında değişen kayıplarla güne başlıyoruz. Satışın arkasındaki temel gerekçe 10 yıllık Amerika tahvilinin 1,50 seviyelerine yaklaşması ve doların uzun bir aradan sonra gülümsemeye başlaması. İyi haber, Amerika piyasasında genele yaygın bir satış dalgası görmüyoruz. Teknoloji ve büyüme satış yerken döngüsel ve değer hisseleri yükseliyor. Enerji, finans ve banka hisseleri pozitif ayrışıyor. Kötü haber, Türkiye varlıkları madendeki kanarya misali ayı sinyali veriyor. Doların güçlenmesi ve uzun vadeli faizlerdeki yükseliş, gelişmekte olan piyasalarda ilk olarak bizi vuruyor. Arjantin ve Brezilya ile birlikte en çok dayak yiyen gelişmekte olan borsalar arasındayız. Türkiye, Amerika tahvillerindeki yükseliş ve güçlenen dolarla sıkı para politikasıyla enflasyondaki yükselişi tersine çevirmeye çalıştığı zorlu bir konjonktürde karşılaşıyor. Uygulanan sıkı para politikasına rağmen zayıflayan Türk lirası, ekonomi yönetimini kendi kendini besleyen bir faiz artırımı döngüsüne sokabilir. İlave faiz artışı döviz piyasasında istikrarı sağlarken, Türk lirası krediler kanalıyla istikrarı bozabilir. Amerika vadelileri ve Çin önderliğinde Asya hisselerindeki satış, Borsa İstanbul'daki satışların devam edeceğine işaret ediyor. Sabah ilk işlemlerde kan kaybı devam eden Türk lirası, borsa için ayı sinyali üretiyor. Sektörel ayrışmanın devam etmesini bekliyoruz. Kur ve faiz yükselişinden olumsuz etkilenen bankalar, sanayi hisselerine göre geride kalmaya devam edebilir. Dünya genelinde güçlü giden havacılık ve demir çelik hisseleri endeksi yenmeye devam edebilir. Dinlediğiniz için teşekkür ederiz. İş Yatırım YouTube kanalına abone olun, piyasalar kulağınızda olsun.